Arkadaşlar, şuraya bir bakar mısınız? Bak, şu kedicik marketin kapısına geliyor ve insanlar bana bir lokma verir mi diye burada bekliyor bak. Ne kadar hüzünlü bakıyor bak. Sana yemek alayım mı? Sana kimse bir şey almadı mı? Bak. Bunlar hep böyle bekliyorlar burada bak. Ben de şimdi Allah'ın rızasını gözetip çocuklarınıza örnek olmak için güzel bir video çekeceğim bak. Burada bekle, tamam mı? Sana mama alacağım. Şimdi gideceğiz, en güzel şeyi onu alıp geleceğiz. Affedersiniz, hayvan mamaları ne tarafta? Ben sosyal medyada güzel şeyler çekiyorum. Nedense insanlar bana hakaret ve küfür ediyor. Neden acaba? Bak getirdik abi. Selamünaleyküm. Nasılsın abi? Ha bakalım. Bakın ne kadar acıkmış. Ne kadar günah değil mi? Hayvanlara merhamet eden insanlar kişiliği oturmuş, zarif ve kaliteli insanlardır. Barbar böyle oturuşlu insanlar hayvan sevgisinden anlamaz. Çocuklarınız güzel şeyler izlemesini istiyorsanız rica etsem videomu beğenip beni takip edebilirsiniz. Gönlünüzden geçen güzel bir yorum yapın, tamam mı? Allah'a ısmarladık. Bak. Abi sen de burada racon kesiyorsun galiba.
Yok. Seni takip ediyorum.
Eyvallah abi ben.